Bir Cumhurbaşkanı'nın görevi elbette Kıbrıs sorununu çözüme kavuşturmak olmalıdır. elli yıldır süren bu sorun artık doyum noktasına ulaştı. Eğer ben bu göreve halkımın, sizlerin e, oyuyla gelirsem elbette asli görev olarak e, bunun peşinde olacağım. Ve eğer Rum tarafıyla da ortak bir vizyonda buluşabilirsek e, Kıbrıs Türk gençliğinin ve Rum gençliğinin e, önüne yeni ufuklar açacak yeni bir döneme başlangıç yapabileceğimize yürekten inanıyorum. Kıbrıs sorunuyla ilgilenmek, o sorunu çözüme kavuşturmak için uğraş vermek elbette gereklidir. Ama sadece o değildir e, görevi. Bir cumhurbaşkanı toplumsal konular karşısında duyarsız kalamaz. Bir cumhurbaşkanı elbette iç konulara da duyarlı olmalıdır. Bir cumhurbaşkanı partilerin içiyle değil ama toplumunun iç meseleleriyle ilgilenmelidir. Bu bağlamda çevreden başlayarak tarihi çevrenin korunmasına, köylülerimizin sorunlarına, trafik sorunlarına kadar bir sürü ilgi alanı vardır. Ve bu amaçla aslında Cumhurbaşkanı'nın değerlendirebileceği kırk tane kadrosu mevcuttur. Bu kırk kadroya değerli, yetkin isimler atayabilir ve onların hazırlayacağı raporlarla iç konularda da toplumuna bir ışık tutabilir, toplumuna bir rehberlik yapabilir. Cumhurbaşkanı en başta bağımsız ve tarafsız olmalıdır. Bağımsızlık partiler karşısında eşit mesafede durabilmeyi başarmak demektir. Tüm renkleri kucaklayabilecek bir anlayışı bu ülkede geçerli kılabileceğime inanıyorum. Elbette Cumhurbaşkanları tarafsız olmak durumundadırlar. Ama Cumhurbaşkanının tarafsızlığı ilkesizlik anlamında olamaz. Ben Mustafa Akıncı olarak elbette ülkemde demokrasiden yana tarafım. Ben elbette çoğulculuktan yana tarafım. Toplumsal cinsiyet eşitliği konularında tarafım. Daha sağlıklı, daha temiz, daha güzel bir çevrede yaşanması adına tarafım ve bu ülkede gençlerimizin göç yollarına düşmemesi için alınması gereken tedbirler konusunda elbette tarafım. Kötü yönetimler altında yaşamak kaderimiz değildir. Ee, ve bu ülke gençliğinin bu topraklarda e, varlığını sürdürebilmesi için, bu topraklarda bir zeytin ağacının kökleri gibi kök salabilmemiz için ve varlığımızı sürdürebilmemiz için, erozyona uğramamak için, bu ülke ülkede insanca huzur içinde, barış içinde bu ülkenin güzelliklerini paylaşabilmek için elbette tarafım ve taraf olmaya devam edeceğim.